Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün
Sizlerle beraber Murder Mystery oynuyoruz. Derin buradan şuradaki kamerayı, evet.
Ben arka kamerayı çekiyorum.
Ben de oynuyorum iPad'ten.
Ali bir tık benim koltuğumu işgal etmiş olabilir. O yüzden ben yandayım.
Hem bizim yüz ifadelerimizi görüp hem de videoyu göreceksiniz.
Aynen. No.
Zaten böyle çektiğimde de senin iPad'in.
Oha Şerif.
Oho Şerif, ben oyuna katılamadım.
Sen şu an nesin Batu?
Şerif arkadaşlar.
Şerif Şerif.
Şerif hangi renk?
Mavi.
Mavi. Evet. Hem de renkler ver bana, ben yaparım.
Renkler benim ne olduğuma göre değişiyor. Aha.
Şu an Şerifiz.
Şu an mavi.
Şeyi versene Ali. Kumanda.
Efendim. Gerek yok, ben yaparım buradan. Daha yakın ya burası.
Şöyle yapalım.
Şimdi kim katil çok önemli.
Ay, çok kötü saçım, ben bir saçımı toplayayım.
Kim katil ya? Birini öldürmüş sanki şu ama. Arkamda da biri varmış. O ben onu kovalıyorum zannettim.
Evet, saçımı toplayayım.
Arkadaşlar normalde daha da güzel gözükecekti.
Biraz toplamayacağım.
Ama
Evet. Kamerada bir arıza çıktı.
aynen.
Şeyden çekecek, bilgisayardan çekecektik ama arıza olduğu için zaten.
Evet. Roblox izin vermiyor galiba.
Evet. Aa.
Ama tabletten çekmeye izin veriyorsunuz.
Evet ya.
Küçük, küçük sıkıntılar.
Derin ne yapıyorsun?
Kim katil?
Buraya çekmen gerekiyor.
Buraya çekiyorum.
Hı.
Arada Batu'yu da çekiyorum.
Evet arkadaşlar, ben şu an...
Dur
<laughs>
Daha oyunu giremedim.
Ali'yi de çekeyim.
Abi kim katil ya? Katil. Şu çocuktan çok şüphelendim. Az önce sanki kılıç çıkardı.
Ben de izin bari.
Sen de görürsen kimin katil. Oha.
Ben arada şey de yapıyorum. Şu işte.
Tamam aldık.
Şöyle Ali'yi de çekiyorum.
Kolaydı. Kolaydı. Çok kolaydı hem
Evet, oradan
Siz Batu ile aynı
de.
çek zaten.
serverda mısınız?
Yok ben evet aynı serverdayız.
Şimdi geldi. Arkadaşlar kolaydı. Çok kötü oynuyordu. O yüzden yenmeyi başardık.
Ama sona kaldı.
Arkadaşlar Alya tabletten oynuyor. Ben buradan oynuyorum.
Şaka yapıyorsun.
<coughs> Yani gözükmüyorsun ya şurada.
Şimdi ne yapıyorsun?
Ne bileyim öyle boş boş bakıyorum.
Evet. Şimdi benim param kaçmış bakalım. 940 lira.
Ne?
Saymayı öğreniyorum.
Batu masum.
Ben de
Mouse.
Yeşil.
masumum arkadaşlar.
Yeşil.
Ben de yeşilim.
Yeşil ya.
Yeşil yakalanın.
Hemen yeşil olsun.
Bu da her zamanki gibi.
Ah, bir dakika arıza çıktı arkadaşlar.
Yeni led aldım dedim. LED de
Heh.
geldi yeşilimiz. Hemen birilerini öldürmeye başladı şu kemik adam. Kemik adam git kemik adam.
Nerede?
Bot öldü mü?
Çok iyi oynuyordu.
Bot.
Öldü arkadaşlar.
Madem bot öldü Ali'yi çek.
Beni izlesin buradan oradan şey.
Bekle. Evet. Ben buradan Ali'yi izleyeyim.
Bunu.
Ali de öldü.
Bot Ali izlesene.
Ali öldü.
Ben öldüm.
Ha.
Onun için.
Kamerada. Önce buyur.
Bu arada aşırı iyi atıyor.
Oraya çek oraya. <laughs>
Arkadaşlar katil
Ama bu...
aşırı iyi atıyor. Eğim alıyor katil ya. Bu ne? Katil nasıl eğim alabiliyor?
Ha ne?
Katil böyle resmen bıçak buraya atıyor, buraya geliyor. Piper'ın aksesuarı gibi.
Ha. Burada Brawl Stars konuşmacalar.
<laughs>
Evet. Evet. Evet.
Bu kim?
Ne bileyim, deli bir tane.
Aliye burada ne yapıyor?
Evet. Takılıyorum.
Arkadaşlar böyle bekleyelim.
Neler satın alıyor şu an?
Aynen satın alıyorum. 4 Robux'um var.
Ne? Acaba o kaçtı bir öncekinde kaçtı.
Ne bileyim.
Aliye. O da kafanı çek. Ay kameraya geliyor. Kamera bu tarafına geliyor.
Aa, benim telefon çalıyor arkadaşlar. Hemen
İstiyorsam durdur.
şu an konuşamam. Kuzenim arıyor. Bir dakika dedim ya.
Neyse arkadaşlar. Biz mola verdik.
Sen yaparsın.
Bir Aliye'nin kuzeni aradı. O yüzden bir durdurmak zorunda kaldık. Batu masum.
Yine masum.
Ben de masum renk
Aynen yeşil. Yeşil.
<coughs> Yeşil kalıyor.
kalıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Aha Aliye. Gel buraya.
He. Ne oldu?
Çerez. Al çerez yeriz.
Aa Melek ikisi buluştu böyle. İki arkadaş beraber oldu.
Ah.
Ben kaçıyorum. Aa.
Ben katilim çünkü, gel buraya.
Aa. Geldim.
Kurabiyeyle seni öldüreceğim. <laughs> Abi Beatbox yapıyorum ya. <laughs>
Başladık Brawl Stars yaptık.
Mac açtık altın yollarlayan Spike Crow'dan çıkardı bütün karakterler maxlandı.
Altın yollar Leon Spike Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars.
Aha burada lan katil.
Brawl Stars kralı burada, herkes çağırıyor.
Wak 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 wak.
<laughs> Ne yapıyor lan adam?
Ali ne?
Jack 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 Jack.
Adam ne yapıyor?
Ali o katil.
Biliyor.
Biliyorum.
Öldürsene adamı, ne yapıyor?
Dar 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 dar. Şimdi Bob. Ya derin beni çekmedin mi?
Dalga geçerken
Çekmiyor.
<laughs> Hayır ya.
Aliya katile dalga geçtikten sonra öldü de.
Alya böyle mi? Alya suratını.
Burada görüyorlar zaten.
Alya gerçek suratını.
<laughs>
Adam çok iyi oynuyor abi. Adama nasıl ölmeyeyim ben, mükemmel oynuyor ya.
Mükemmel oynuyor.
Mük. Mük.
Mük ya.
Müksün abi sen mük mük.
Şerif'in silahını aldılar mı Aliya?
İn yapalım.
İnşallah.
Bir baksana kim?
Bu arada sadece galiba Batu kaldı.
Hayır, bir kişi daha var. Bir kişi daha var değil mi?
Şurada mı?
Evet. Zombie hero.
Ha evet şurada.
Oh.
Biliyorum. Ben ikide bir adamdan kaçacağım.
Hayır. Dibine gir. Gıcık et.
Sonra seni öldü. Sonra Batu öldürsün değil mi? Batu son suratını görelim.
Oradan görüyorlar zaten.
Şey.
Buradan da geçsinler. İkimiz de Şerif ay katile dalga geçerken.
Ali kimi izliyorsun? Katili mi?
Aa.
Bir tane adam kaldı burada.
Niye oraya çıkıyorum, buraya çek.
Buraya çekiyorum.
Bir bakar mısın?
Koca kafası.
Adam nerede?
Katil mi o?
Hayır, katil burada. Birbirini gösteren Spider-Man'ler gibi ya.
Adam mı?
<coughs> Bu arada süre bitecek.
Kaç saat, ne kadar kaldı ki?
Nereden bileyim? Oo.
Hı?
Adam da görmüyor. Kör herhalde. Şurada duruyor adam ya kabak gibi. Kabak gibi bekliyor orada. Şuna bak. <laughs> Kabak suratlı.
Adı da T patronu. T patronu 22.
T patronu. Balamir. Balamir kör müsün?
Ben oyuna böyle devam etmeye karar verdim. Ekran turuncu.
Aha bitti.
Süre bitti deli ya Balamir.
Bakalım.
Ve şu an gözümü çıkarma kararı aldım.
Yeni bir karar alıyor.
En önemli bilgi yalnız. Şöyle halay çekerek House 2 diyelim.
I'm just a girl.
Arkadaşlar şu an beni görmeniz lazım kamerada.
Şimdi.
Derin burada kamerada gözüküyorsun.
Senin koca... Ben de orada bir kamera daha ekleyeyim mi?
Yok. Ekleme. Katilim.
Uy, kırmızı yap hemen.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Ama Ali'yi öldürme. Ali'yi en son öldür.
Tamam. Ey Ali en son vs atarız ya da halay çekeriz.
Aliye uğraşıyordu ve yapıyordu.
Bıçakla mı oluyor diye bir baktım da yok ya. Şuradan geçmeyeceğim asla. Hayır, hayır. Kimse görmedi. Kimse görmedi oradan geçtiğimi.
Ben gördüm.
<laughs> Ne oldu Aliye?
Ecik bir tipim var.
Ali ölümsüz sanki. Ali çok iyi ya, ölümsüz.
Allah!
Ya Ali git.
Diğer insan şey, bu katil değil mi? Neden öldürmüyor bunlar?
<laughs>
Falan.
Cucu.
Botu senin gülüşü ya.
Ne oluyor ya?
Senin gülüşün.
Alayım da kimse almasın botu.
Gel kurabiye vereceğim sana, gel.
Hı.
Nam nam nam.
Sağ ol. Canım acıkmıştım ben.
Bıçak da ister misin?
Kan şekerim. Ne? Hayır istemem ben bıçak.
Bıçak da ister misin?
Bıçak istemem.
Sevmiyor musun bıçak?
En son bıçak isteyecek değil mi?
Sevmiyorum ben. Sen silah ister misin?
En son bıçak isteyecek değil mi?
Hayır en son şey yapacağız ona.
VS atarız.
Korktum ya. Evet, en son vs atacağız. Birisi.
Kesin Ali tek de ölür ha bıçak ya.
Ne bileyim.
Alaka. Alo.
Adam nerede lan?
Birisi şeydeydi. Evet oralardaydı.
Botu gizli yerde, Alya açık alanda.
Şu anda çok mutluyum çünkü sen şerifsin.
Yeni haber.
Nerede abi adam ya? Abi adam yok.
Arada kameraya bakın. Tablet kamerasına. Sizi
Derin galiba Alya.
Efendim?
Adam şurada.
Galiba bir tek senle ben kaldım.
Hayır birisi daha vardı.
Aa, birisi daha var şurada. Aha.
Onu kestim.
Gebe. Bir de bir tane daha var.
Tek ben yokum hala. Bir tane daha var.
Nereden biliyorsun?
Çünkü biliyoruz.
Çünkü gördüm.
Ben de gördüm.
Bu işte.
Orada değil, orada değil.
Ha pardon.
Orada değil bu.
Biraz sonra botu onu sana. Merhaba.
Ali hadi vs atmamız lazım. Süre bitti.
Tamam.
Hadi gel oradan. Tamam başla vs. Baş.
Bahçeye çıkın, bahçeye çıkın.
Bahçe yok mu burada?
Ha bu o server değil mi?
Değil.
Değil.
Aa, vurmadım mı ben sana?
Oğlum kim kaldı? Çabuk göster, çabuk göster.
Ben göstermem.
Göster Aliye çabuk. Bu ne lan? Ora nere?
Ne bileyim.
Ora nere? Ora nere?
Burası.
Batu sinirlendi.
Ben sinirlendim ve derine tokat atacağım.
Ayağımla yapayım mı yine havuzdaki gibi.
<laughs> Ya bir git. La orası neresi?
Şu kamerayı kim tutar ya?
Bu da birazcık kafanı. Ya ben. <laughs>
Ya.
<laughs>
Ya bu adam nerede Ali? Çok yardımcı oldun yalnız bana.
Ya burada işte ya.
Ya.
Bak.
Ya o ne? <laughs> Adam ranzaya çıkmış ya.
Bak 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 bak. Aa buraya, oha, buraya nasıl gelmiş? Kapı kilitli.
Girilmiyor ki, hile yapmış. Derim bir git ya.
Nasıl ya?
Oyun bitti.
Ne yapayım?
Diber du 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 yam yam yam.
Sözde.
Diber.
Adam burada mı?
Evet.
Adam nasıl girmiş lan buraya?
Du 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 yam yam yam.
Bro pes almış.
<laughs> Batu. Batu. Şuradan kameraya bak.
Bu arada adam oyunu bug'a soktu.
Şey kart var ya hani böyle böyle açıp açıp kapatıp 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 buraya girmiştir.
Ne kartı ya?
Yok aç aç. No vitamin.
Adam ben senin ya.
Oy.
<laughs>
Harbiden acaba havalandırmadan falan mı gitmiyor?
Hayır, oyun bitmiyor adam. Adam ben seni var ya bir yakalarsam oradan çık lan.
Çıkmayacak ki. Süre doldu.
Süre doldu ama.
Bunu nasıl oynuyoruz arkadaşlar?
Batu bir şey oldu.
İnternet gitti herkeste.
Arkadaşlar bütün şey internet gitti.
Evde bir şey oluyor.
Benim çekme.
Ekranı çek ekranı.
Video ne zaman bitecek? Biter mi şimdi?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Çünkü internetim gitti.
Buradan kapatabilirsin artık.
Tamam. Şimdi tam
Abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayınız.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.